Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız abi?
Çılgın hastaneden kaçacağız.
Canavardan çılgın hastane mi?
Çılgın deli psikopat diyecektim ki. Deliler hastanesi mi burası acaba?
Yok ya, hapse benziyor burası.
Hapiste olabilir, evet.
Burunda.
Ya ben sana kıyam. Oğlum siz niye ağlıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Sen kimsin abi? Erkek mi kız mı belli. Ah. Hayır. Ona ne yapıyor?
O ne lan? Yok babuş, ben korktum. Ben korktum. Benim bunlarla işim yok. Ne diyor burada?
Ay korktum.
Burada bir take care of the guards. Guard mart bir şeyler diyor. No no, cancel cancel cancel.
Boş ver.
Buraya giremiyorum. Security'ye girsek belki bir şey yapabilirdik ama giremiyoruz. Hop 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 hop.
Kapı.
Çek. Aa!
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 Uh, tamam tamam tamam. Bir, bir an bir ürktüm arkadaşlar. Hallettik hallettik hallettik. Çok az bir ür ürkme geldi bana. Çok azıcık bir ürkme. Onun dışında hallederiz.
Layli.
Maria. What? What is this thing?
Camdan bir baksana, camda bir şey var.
Oha, yaratık var. Buraya da giremiyorum.
Şey, havalandırma.
Sanırım buradan gideceğiz.
Yol nereden?
Ha, gene geldi bize bir şey.
Çıkmaz yol.
Gene geldi bize, verdi bir
Yukarıdan baksana.
Maze Runner. Öyle yapacağım zaten. Birazdan bakalım olmazsa.
Çıkarsa.
Öyle yaparsak çok kolay olmaz mı Zeynep'ciğim?
Zor mu?
Tabii ki zor olsun yani.
Ama saniye var.
Hayır.
Ha.
Saniye başka bir şeyin saniyesi diyecektim ki.
üç level olmuşuz.
Şöyle içten gidersem daha iyi yaparım. Şu elimdeki tahtayı da bıraktım.
Bence bu yol.
Heh, bulduk bulduk bulduk. Uh tamam, okey, sakinim sakinim. Aa!
Hmm. Ay, haklı.
Aklım çıktı lan. Korktum vallahi.
<laughs> Ay.
Oh my god.
Oo, orası nasıl bir şey ya?
No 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 no. No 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 no. Aa, az önce cidden korktum. Ciddi manada korktum.
dört level olduk.
Ciddi manada korktum. Ciddi manada.
Ay gerçekten ben de korktum.
Hop. Hop. Valla Zeynep, sana bir şey diyeceğim kankası ama alınma.
Ha.
Çok değişik kızsın ha.
Ne anlamda?
Bilmem, değişiksin. Ben de seni değişik seviyorum. Zaten aa, aa!
O oyuncu değil mi?
Oyuncuya benzer hali var mı Zeynep?
Ben Roblox'tan birisi sandım.
Ölmüyor bu.
Şu ha öldü.
Canım az kaldı.
Ay canımız az kaldı.
Ya ne pok yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Tamam, checkpoint'imizi aldık. Yolumuza bakıyoruz. Yalnız Zeynep Hanım bir tık bir tık suskun. Niye Zeynep Hanım, yoruldunuz mu okulda bugün?
Ben oyuna <laughs> odaklanıyorum.
Bugün biraz okulda yoruldunuz sankisi. Hanımefendi. Hı?
Yok ya, çöp topladım.
Ne yaptın?
Çöp topladım.
Çöp topladığın için mi yoruldun? Hmm, hmm. Aha.
Okul, okul bahçesi, okul bahçesi kirlenmesin diye arkadaşlar.
Aferin sana efendi bir kız ol. Böyle işlerini yap.
Şaşırmadım ha. Üçüncü oldu ya bu. <laughs> Şaşırmadım artık düştüğümüze.
Evet vallahi ben de şaşırmadım. Direkt şıps diye girdim içine. Ne diyor? Oh!
Doğru kapıyı bulacağız.
Aynen öyle, aynen öyle. Tamam bu bence de direkt orta bu arada.
Ben orta diyorum.
Dim direkt orta bak. Dim direkt. Nerede o kapılar? E, şurada. Dim direkt orta bak. Ben izle şimdi.
Değilse ne yapacağız?
Ya sen var ya. Sen var ya gram oyundan anlamıyorsun.
E sen de dedin, sen de dedin.
Sen var ya gram oyundan anlamıyorsun.
E sen dedin.
Ben sana uydum dedim. Sen yok oyundan ne anlarsın?
Direkt dedin. <laughs> Bence o ortaydı.
Göreceğiz. Zeynep ne dese tersi çıkıyor arkadaşlar. Bakalım. Hemen görüp öğreniyoruz sizlerle birlikte. Ortayı deniyoruz.
Ya da en son. Ne?
Ve iyi bitti burası.
<laughs> Arkadaşlar Allah'tan birinde doğru çıktı.
Hızlıca bitti. Uh uh uh. Tamam güzel.
Ortadan.
Aa! O bu birden çıktı.
Aa, ben onu şey sandım, Mary sandım.
Cidden korkuttu beni.
Bize bir şey diyecek sandım. Ya paylaşırsa ne alaka ya?
Tamam geberttim. Yamulttum onu.
Ne alakası ki?
Yamulttum onu abicim, sen ayıp ettin.
Ana alsana. Açılır mı?
Açıl susam açıl. Ne diyor? Ha buradan.
Ha, ana oy. Ha oradanmış. Ben de duvardan tırmanıp ortadan geçeceğiz.
Oh my godness. O değil de gözlerimi alıyor. O kadar güzel ki rengi. Arkadaşlar kır, kır, kırmızı benim en sevdiğim renk olduğu için.
Rengi bence çok kırmızı. En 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 mi?
Maria bana yardım et baby. Teşekkür ediyorum baby. Baby it's better this way.
Onu mu itsek? İtsek mi?
Niye biz hain miyiz?
İtemedik.
Bir şey soracağım.
Heh.
Acaba biz hain miyiz de milleti itelim öldürelim?
Hain.
O dedi Zeynep burası cehenneme mi gidiyor? Ne oluyor? Niye böyle sıcak burası?
Cehennem yoluna gidiyoruz.
Vallahi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Ama niye?
As-
Kesin yine düşeceğiz. Uy, kırmızı ışık yandı. Kesin yine düşeceğiz.
Oo, bayağı karanlıktı. Korkup tırsmadım değil.
Aynen. Ay, öleceğim. Bence dimdik geç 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 geç.
Ö- Öyle yapacağım biraz.
Ay dur dur dur.
<laughs> Ya paçkımın ucu değdi. Paçkım. Benim güzel paçkımın ucu değdi.
Ayak pelçiği mı?
Aynen ayak paçkım değdi.
<laughs> Arkadaşlar peçik ne demek bilenler yoruma, bilmeyenler Allah Allah bilir. De, ya zıplama şunun üzerinden.
Konuşma lan. Konuşma lan. Bana akıl verme lan.
Ya.
Kes. Bu sefer yaptım ya.
Ya.
Kolay bu sefer.
Ne? Zıplama bak.
Sen ağlamaya devam.
Bakalım senin.
Dur.
Ağla.
Ağlamıyorum.
Kudur.
Hayır.
Kudur.
Hayır.
İstediğin kadar kudurabilirsin.
Hayır.
Aha.
Hayır.
Geldik zurnanın zort dediği yere.
Hayır. Hayır. Oo, altta ne var?
Yaratığın teki işte kanks. O kadar renkli değişik bir mod ki başım ağrıdı Allah çarpsın. Ya. Yani rengine ben tüküreyim. <laughs> Yaratığa bak.
<laughs> O on dört level ne ara olduk?
Ne çirkin bir şeysin neyse. Ters yere gidiyorum pardon. on dört level miyiz? O kadar renkli ki, o kadar renkli ki anlamıyorum. Görmüyorum, görmüyorum.
Kör oluyoruz.
Çok renkli arkadaşlar, bilmiyorum. Siz de, ben o kadar renge şey olabilen birisi değilim. Beynim kaldırmıyor. Ufacık bir beynim var zaten. O da kaldırmıyor yani, affedersiniz de. Güzel, güzel, güzel. Huh. Maria, merhaba.
Yine büyük ihtimalle bir portal. Evet. E, çekmiyor ama bizi. Bitti mi?
Hayır hayır, teleport diyor. Bak.
Allah'a şükür. E, Allah'tan.
Oh my gosh.
Hiç fark etmedim gittiğimizi.
Burası neresi böyle?
Ama
Oh my goodness man. It's so delicious. Oh my god. Okay, okay, okay. Bu ne? Burada ne yapacağız?
gitmeye çalıştım oraya.
Çüş ya. Bayağı. Yok gel zıplayın.
Sanki gitmiyoruz gibi gözüktü değil mi?
O yüzden fark etsen arkamı döndüm.
Aynen.
Ya abinin beyni çalışıyor işte.
Gidiyoruz gidiyoruz, merak etme.
Gözümü o kadar çok alıyor ki ama bu oyun şu an. Bu sefer itiyor.
Şimdi de oraya götürüyor.
Iy, götüme girdi. Battı böyle. Bıt diye battı.
Sanırım yandan gideceğiz.
<laughs> Popişime battı arkadaşlar.
Değil mi? Yandan gideceğiz bu sefer.
<laughs> Emin değilim. Göreceğiz, öğreneceğiz şimdi. Şu, şu şekilde.
Aynen yandan dediğim gibi.
Şu şekilde buradan böyle. Buradan böyle. Bu bizi direkt böyle çevirecek.
Hayır hayır, yanda bir şey olacak şimdi.
Şöyle.
Ya yapıyoruz spor ya.
Şöyle.
Lafı taktım sen.
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Yine şaşırmadım.
Mö. <laughs>
<laughs> Yine şaşırmadım. Aa.
Oh my god. Oh! Oh! Bu ne hız oğlum?
Hiçbir şekilde görmedim.
Ben de görmedim. Bu ne hız? E, abi oradasıymış.
Ya böyle gerilim girdabını açma ulan.
Lan biz de hızlıyız ama sadece hızlı değil ki. Bir an bir korktum ama geçti şimdi.
Zıpla. Ne çabuk.
Maria. Işınla beni yavrum. Mariaman.
Ma- Mari. Işınlandı. Aa, bitti.
Bitti mi?
Evet.
Oh my god. Lan nereye ışınlıyorsun? Bırak beni.
<laughs>
Geri buraya ışınladı ya manyak oyun. Arkadaşlar ben gitmek istiyorum. Gider mi? Yollar mısın beni Mario lütfen? Bir bitti mi diye bir idrak etmeye çalışırken beni geri ışınladı. Çok hain bir oyun bu oyun ya. Heh. Şu şekilde.
Aga be.
Bitmemiş ki Zeynep. Hala işaret falan ediyor bak bir yerleri.
Aa, iyi ki bitmemiş.
Afiyet olsun anam babam.
Gel yemek alak. Ay iyi ki bitmedi.
Şey almıyor bu arada, checkpoint almıyor. As.
Olaya.
Oha!
O. O.
Şey,
Şekli şukulu yapalım derken gitti.
şimdi nereden başlatacak ama? Orada checkpoint almadı. Ya. <laughs> Benim hatam yok arkadaşlar. Checkpoint almadı.
Arkadaşlar gerçekten oyunun hatası var. Oyun error verdi.
Error'una da ona da. Sövdürtmesin kendisini. Ha, aha burada ışınlanacağız şimdi.
Wee.
Miau. Burada bir yer uçuyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz, bir şeyler oluyor. Bizi böyle itiyor. Checkpoint'umu aldım. Tamam, burada bir yerde aldım. Burada yaratık geliyor arkamızdan.
Aa gelmiyor. Gelmiyor. Gelmiyor, boşuna uğraşma.
Herhalde bir kere geçtik ya.
Ha harbiden.
Muhtemelen ondan.
Aynen.
Ama sanki bir tık iyi oynuyorum bu oyunu Zeyno.
Ha.
Sanki, sanki bir tık iyilik var.
Evet.
Böyle ucundan bir iyiyim. Kaliteli oynuyorum.
Var var ay ay ay. Ya hayır.
<laughs> Ya niye ışınlanmıyoruz biz?
Yapma şuna.
Ben burada senin saçlarınla uğraşırken. Işınla beni oyun.
Işınla.
Aferin Maria, adam ol böyle.
Olayı hiçbir şekilde anlamadım. Bizi bir yere götürecek sandım ben.
Çok güzel.
Ya, aa kayıp balık Memo.
Nemo.
Memo.
Nemo. Heh, checkpoint'imizi aldım.
Memo. Allah'a Allah'a şükür aldı. Abi ben ilk başta o portalı gördüm ya, bir yere ışınlayacak sandım. Sen?
Ben de öyle sandım vallahi kanks. Sanırım burası oyun sonu ama emin de emin olmamakla birlikte yalnız.
Ya ben de çünkü bir bak, bir dur bakayım, bak arkana şu kenara sağ.
Dur bir çıkalım tepeye.
Yok yok bitiş değil. Bitiş değil. Değil ama dedim ben. Ne oldu? Oha. Anne orası büyük ihtimal bitiş. Orası.
Brr, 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 ya tık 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 tık. Ya atmayayım ben, neyim acaba? Brr, brr.
Abi zıplamazsan bence daha hızlı gidersin.
Doğrudur.
Bitiş.
Değil. Checkpoint.
Bu ne uzunmuş ya. Ih, itemedik. E biz portaldan geçtik.
E E sonra oyun.
Oyun. Pişt, uyudun mu?
E bizi içeri almıyor mu? Oh my god.
Portala yine git.
Dur Maria'ya gidelim bakalım ne diyor bize Maria'cığım. Ha burada ip var, o ipe tırmanacağız, tamam.
Mari.
Sağ ol Maria.
Yine ağladık.
Sağ ol güzelim, bana yardım ettiğin için.
Işık çok göz alıyor.
Biliyorum evet, sen de o kadar güzelsin ki senin de göz alıyorsun.
Aha.
Bitti.
Ne bitmez Zeynep, sen de bitmesine ne meraklısın kanks.
Bitmesini istemiyorum. O yüzden ee, bitmesini istemiyorum. Arkadaşlar ben video çekmeyi çok seviyorum.
Evet Zeynep gerçekten çok seviyor.
Her gün okul çıkışı video çekecek miyiz?
Hop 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 hop.
Bir şey diyeceğim. Ağaca niye checkpoint koyarsın ki?
Checkpoint değil ki onlar.
Ha. Yani ağaca neden iş? Abi şurada portal var. Portala girdim mi?
Kanka portala girersem sence o portal olabilir mi? Bu niye böyle basit bir bölüm?
Çok basit.
Hayır az önceki bölümden bahsediyorum. Burası can sıkıcı derecede uzun sürer. Baksana.
Keşke zıplama verseler.
Vallahi direkt zıplayıp şöyle iki kere fık fık yapabilsem. Şöyle bir deneyeyim. Yapamıyorum. Dedim belki iki kere zıplatır beni ama
Yok.
yemedi.
Oyunun umurunda değil.
Yemedi Kanks. Kanks.
Allah'tan bitti.
Kanks.
Bir, bir an bitmeyecek sandım.
Kanks.
Oy elektrik dikenli. Ah çarpıldık. Çarpıldık. Allah çarptı.
Ben çarpıldım. Ben çarpılınca niye Zeynep'le çarpılıyor anlamadım. Ben çarpıldım hadi okey. Sen niye çarpılıyorsun?
Senin kanın bana bağlı.
Ne alaka lan?
Ne bileyim ben de uydurdum işte.
<laughs>
Ama mantıklı bir şey.
Hiç de mantıklı bir şey değildi.
Bir şey diyeceğim, o saniye bittiğinde büyük ihtimal level veriyor.
Hayır gold veriyor bebişim. Gold veriyor. Yarım saattir moda oynuyor. Bak on beş gold.
Bakalım kaç gold'umuz var. Bir baksana gold shop'ta.
Ya bir dur be kardeşim Allah. Ben şurada oyunumu oynamak istiyorum. Tadını tatmak istiyorum. Gold shop diyorsun bana. Işığına bir tane şapalağa koyacağım.
Altın değil mi gold? Yani ben altın diye biliyorum.
Evet. Altın.
Gold.
Beynin çok çalışıyor kanks. Ağır değil mi senin beynin? Birazcık para mı versen acaba?
Ne?
Beynin sana ağır geliyordur şimdi, bana versene birazcık.
Sana mı geldi?
Of güzel laftı. <laughs> Ha, gerçekten güzel laftı. Aferin sana. Ama insan abisine laf sokmaz. <laughs> Zoruma gitti. Arkadaşlar siz abinize laf sokuyor musunuz? Yazık değil mi? Bir de benle Zeynep'in arasında
Ya bir kere soktum.
konuşma kız. Konuşma kız.
Ama laf iyiydi.
İyiydi. Evet sus o yüzden. Daha fazla konuşma. Beni kızdırma hayatın ha. Iy, buradakiler böyle ışınlanıyor mu? Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Ay zıplıyor.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Abin hepsini çözer.
O, o de, onu dediğin an <laughs> ölüyormuşsun ne gülerdim.
Ha bu sefer taşlara değmeden sudan gideceğiz. Okey.
Bir de şey yapıyor ha.
Kaydırıyor. Ben de taşlardan gideceğiz sandım.
Ben de öyle sandım. Ama şimdi bakınca bu taşlar...
Ama aslında gerçekten mantıksız çünkü birbirlerinden uzaklar.
Ay ta, tam da ben unutuyorum. Lan biz ne kadar abi kardeşiz böyle ya. Biz...
Kalp kalbe karşı.
Kalp kalbe karşıdır aynen kanks. Çok zeki bir girl'sün. İşte insan abisiniz.
Kankana bağlıdır.
Burası neresi?
Burası yan dönmüş. Dünya dönmüş. Şaşırmadım.
Güzel popişimiz kırıldı.
Burası güzelmiş ama.
<laughs> Oğlum kalk lan ayağa. Aa, sabaha bak.
Kristallerin rengi güzelmiş abi.
Sen daha güzelsin.
Sen daha yakışıklısın.
Eyvallah.
Şu meşaleyi bir alsana, belki alınıyordu.
Alın ya aşkım, Robux'lu onlar.
Ya bir meşale için bir Robux mu vereceğiz?
Ne bileyim o, o da oyunu.
O şimdi on on beş Robux'u.
Aa bataklıkmış burası. Aa. Aa kafam koluma girdi. Kolumla burnuma. Ha.
Burnumuz da yüzümüze girdi. Zaten değil ama.
Arkadaşlar bu mod ne şimdi? Bunun amacı ne? Ben burada ne yapacağımı anlamadım.
O, orada onlara basacaksın ya.
Anladım da niye böyle bir bölüm koymuşlar? Bu biraz basit bölüm olmuş. Yani yürüyerek gideceğim bildiğin.
Batak. Yo.
Evet ha yürüyerek gidiyorum işte.
Zıplıyorsun da.
Ne? Önümü görmüyorum yalnız ha.
Orada.
Heh, böyle içine girince içine göreceğini gördüm.
Zıplıyorsun da. Aynen. <laughs> O kadar fazla elmas var.
Ah!
Hiçbiri aydınlatmıyor. Bir şey değil. Öl ölmeyeceğiz. <laughs> Onların altında bir şeyler var dedim, ölmeyeceğiz diyecek.
Ben de öyle sandım da öldürtüyormuş. Az
Acaba biz o çizgilere değil.
Şimdi sana sövsem oyun. Böyle sağlam. Ne olur?
Oyuna sövmüş oluruz.
<laughs>
Espri.
Şakamatik. Basıyorsun şaka yapıyor.
Nereye?
Tövbe estağfurullah. Ne bu oğlum ya? Üstüne geç. Ne oldu Zeynep burada?
Ya anlamadım. Bir şey diyeceğim. Burası çok sinirimi bozdu. Çok da kolay bir yer burası. Bir sessizlik bastı.
Az önce niye öldüm peki ben arkadaşlar?
Onu ben de anlamadım.
Bak ya.
Onlara değmeyeceksin.
It's a bullshit man. It's a bullshit.
Abi şu siyah yerlere değmeyeceksin.
Konuşma, konuşma lan.
Ya konuşuyorum.
Zeynep Özgür.
Bak değme o beyaz şeylere. Pardon siyah.
Zeynep'in bana oyun öğretmesi arkadaşlar ve benim yıllardır oyunlarla içli dışlı olmam.
Az önce nasıl öldüğünü gördük.
Ve Zeynep'in ve Zeynep'in daha sekiz yaşında olması arkadaşlar.
O yüzden öğrettim.
Hayat çok acı.
Arkadaşlar az önce orada değdi. O yüzden söyledim.
Kes lan.
<laughs>
Kes lan.
Herhalde artık sona geliyoruz.
Ya. Büyük ihtimal.
Ama var ya çok... Ha, burası merdiven değilmiş. Ben de düz yürümeyi...
Ben merdiven sandım.
Vallahi ben de merdiven sandım.
Oha. <laughs> Checkpoint.
Maria. My love.
Yüzeceğiz yüzeceğiz. Allah'a şükür nefes borusu vermemişler.
Güzelim.
Çocuğum kafanı nereye sokuyorsun?
<laughs> Popişimizden nefes alacağız herhalde.
Duvara sokuyorlar <laughs> kafasını.
Fik fik.
Oraya gireceğiz abi.
Fik.
De denizin altından gireceğiz.
Yo.
Orası giriş değil.
Resim sadece.
Ne giriş?
Sana benzettim o resim, oradaki balıkları. Aynı sana benziyor. Böyle bakayım.
<laughs>
<laughs>
Kendini mi gösteriyorsun?
Hayır, senden bahsediyorum.
Ben o kadar çirkin miyim?
Evet.
Değilim.
Evet. Evet. Ağla.
Değil.
Bu ne? Atlayacağım mı? Atlayalım bakalım.
Alıştık arkadaşlar artık. Ve bitiş.
Aha, bitti. Zeynep'in istediği sonunda yerine geldi arkadaşlar.
Hayır, ben istemiyorum <laughs> bitmesini.
Yapacak bir şey yok artık, bitti yani.
Bence bitmedi.
Bak izle şimdi, böyle yürüyorum bak. Yavaşça içine gireceğim bak. Bak bak karakter nasıl dönüyor. Gördün mü? Karakter bu tarafa doğru dönüyor bak. İzle şimdi. Gördün mü?
Aa evet. Bitti.
Oh my god. Ben senden önce geldim ki ağla. Ağla, bitti bitti.
Bitmedi. Bitmedi. Bak orada şey var.
Bitti aşkım, bitti.
Halat var.
Aa, oh my godness.
Demet dedim mi?
Oh my godness arkadaşlar. Oğlum bu ne? Peki niye bu kadar uzun? Ya da bana mı öyle geliyor? otuz yedi bölüm. Çüş.
<laughs> otuz yedi bölüm değil, biz otuz yedi level'dasın.
Çüş çüş çüş. Hayır yavrum, otuz yedi bölüm demek.
Tamı tamına otuz yedi bölüm mü geçmişiz?
Çüş be kardeşim. Evet. Çok az değil, fazla değil mi?
Gerçekten. Yani <laughs> arkadaşlar hayatımda hiç bu kadar fazla uzun parkur gördüm.
Oğlum ne oluyor ya böyle? Oh my god, oh my god. Çıkar mısın oh my god?
Ama çok fazla ya burası.
Güneş çok gözümü alıyor. Şöyle.
Bence bu sefer bitti sanırım. Bitmesini istemiyorum ama <laughs> bitti yani.
Hoppa.
Ya da bitmedi.
Aa, buradan uça uça gideceğiz, en sonunda orada bitecek sanırım. En tepede bitiyor. Göreceğiz, öğreneceğiz şimdi bakalım. Yavrum sen niye öyle arkada kaldın? Koş yetiş bana hadi. Koş yetiş, kıyamam sana. Gıntıları çek. Aha.
Oraya ona basarak ki şey hızlanacaksın.
Allah Allah.
Şey uzaktan yakın gözüküyordu bunlar. Bir baktım uzakmış. Oh, hala bitmedi ama.
Ama yuh, otuz dokuza geçti.
Yavru kuşum hala gelemedi Zeynep. Bu hastane değil, bu bildiğin insanı asistanın psikolojisini bozan bir şey. Obby.
Yer.
Maria bebeğim, burası çok uzunmuş.
Maria sen bizden önce nasıl geliyorsun? Yerinden kıpırdamıyorsun.
Vallahi ya Zeynep ablam haklı. Nasıl bizden önce gelebiliyorsun?
Biz gidiyoruz yerinden kıpırdamıyorsun.
Nasıl ya? Nasıl yani? Diye, de, diye bir sorarlar adama. Nasıl?
Nasıl ya?
Nasıl yani?
Sen nasıl geliyorsun diye sorarlar ya.
Dur bir saniye, nereden çıkacağım?
Halattan.
Ha, halatı görmedim. Buradan bitiyor mu şimdi? Yok, bitmeyecek ki gene. Şöyle şuradan.
Tepede bitecek bence dediğin gibi.
Bence de öyle ama hadi bakalım göreceğiz. Ay! Battım.
Ay!
Battım arkadaşlar. Öyle artık yahu sen de.
Acaba oradan kurtulma şansımız var mıydı?
Aynen Zeynep, aynen. En akıllı sensin. Kesin oradan kurtuluruz. Bastım space'e.
Ne yapayım ben yani, ne bileyim ben bir şans yürüttüm. Yani olur demedim. Şans.
Ağla.
kırk bire geçti.
Bak ya nasıl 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 ama ana nasıl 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 bak kız beni geçti, çok sinirim bozuldu.
<laughs> ya, ya başına.
Girl beni beklememiş. Girl girl <laughs> bekler misin please?
<laughs> Girl.
Girl bak ben seni bak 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 bak. Aynı şey ikidir oluyor. Gördün mü?
Üç değil mi?
Ya üçüncü ilkinde ben kötüye ben kötü zıpladım.
Çok sinir.
Dur dur halledeceğiz halledeceğiz. Halledemediğimiz şey.
İçten yap. Yakından zıpla, uzaktan zıplama.
Bak!
<laughs> Yine.
Psikolojim bozuldu kanks. Kral!
Yapma.
Kral! Kılı kılı.
<laughs> Abi bu hobiyi bitireceğiz, inat ettin mi?
Tabii ki de inat ettim. Benim inat, ne kadar inatçı birisi oldum sen. Fe subhanallah, subhanallah, subhanallah.
<laughs> Abi bak yakından zıpla.
Aşkım izle şimdi, bak bakalım, bak bakalım nereden. Bak.
Oyun psikolojisi bozuldu.
Bak.
<laughs>
Gördün mü?
Oyun psikolojisi bozuldu.
Oğlum bu ne? Kız bizim farka boğdu. Kim bilir kaçıncı bölümde şu an.
kırk üçe geçmiştir.
Ben kırk birdeyim. kırk kırk sekize gitmiş kira.
yedi bölüm geçmiş. Sonuncusunda yaparsa sinir olurum. Eh, Allah aşkına.
<coughs> Sonunda.
Geçebildik Allah aşkına. Yani.
Sonunda.
Sonunda. Burada da ölürsek yuh. Yuh.
Kızım sen. Oho elli bire gitmiş kız ya.
Yuh.
Kız elli bire gitmiş. Arkadaşlar bu video bayağı uzun oldu. Biz burada bence bırakalım bunu.
Evet.
Çok uzun oldu yani.
Bunun sonu yok yani.
Yani elli birde de ben dedim ellide biter. O yüzden oynadım buraya kadar. ellide de bitmiyor. Mübarek daha nereye kadar gidecek bilmiyorum. Tabii sizler isterseniz devamını daha sonra sizler için çekebiliriz. Ama biz bugünlük burada bırakalım. Çünkü bayağı uzun oldu.
Evet. Aynen.
Ee, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.